Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Xiaomi Redmi Note 8 telefonumda PUBG Mobile'de ısınma testini yapacağız.
I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, that thing, bitches on my line.
Yarım saattir fanımı 3. dereceye aldım ve soğutmaya çalışıyorum. En son 42 dereceydi. Şimdi bakalım kaç dereceye kadar düşmüş. Girdim GPU-Z uygulamasına. Batarya kısmına bastım. Gördüğünüz gibi 30 derece telefonumun ısısı. Oyuna gireceğim ve hiçbir şekilde fan kullanmayacağım arkada ve 6-7 dakikada 30'dan kaça çıktığını göreceğiz. Dilerseniz hemen oyuna geçelim ve ne kadar ısındığına beraber bakalım. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Şu an 90 FPS config bulunuyor. O yüzden fazla bir ısınma olabilir. Yani 40'a kadar çıkabilir. Evet, internetim bayağı hızlı şu an. Şu an arkasına bakayım. Isınmış mı? Şu an bir ısınma yok. Evet, şu an ambara girmiş bulunuyorum. Mobil veri ile oynuyorum ve parlaklığımı biraz açacağım. Pil tasarrufu modunu da açıyorum. Ekstradan performans harcasın diye.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Cover me! Clear! Reloading! Clear! Expired!
90 FPS yapımı, tablet modu yapımı gibi sağ üst kartlara bırakıyorum. Kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim.
The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team! Nice shot!
5 kilim var ya.
The blue team is unstoppable! Cover me! Reloading!
Şu an hafiften ısındı. Ellerim yakıyor. Çok bir yakma yok ama ısındığını hissediyorum.
Expired!
Cover me! Target down!
Şuraya artık pusma ya. Ben bile merak ettim şu an yüzde kaç oldu, yani kaç derece ısındığını. 30'dan kaça çıktı. Çok merak ediyorum.
No mercy!
Kaç kişi kaldık? Yine 2 kişi kalmışız.
Killing spree for the red team!
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Marked a location. Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Alırız herhalde ya. 2 kişi vururuz. Bir kişi vururuz.
Blue team victory.
Bakalım kaç ısınmış. Evet, giriyorum. Bakalım. Hafiften ısınma var zaten. Şu an 40 dereceye çıkmış. 30'dan 40'a çıkmış. Fan kullanmadığım halde. Demek ki 2-3 el daha falan atsam, direkt Erangel falan atsam 45'i bulur bu. Böyle arkadaşlar işte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.